I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Sponsorumuz olan kaptankaplan.com ile GTA 5 hilelerini artık çok uygun fiyatlara almak mümkün. Online ödemeye bastıktan sonra satın al butonuna basıp burada bilgilerimizi giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra ödemeye geç dedik. İndirim kodumuzu yapıştırdık ve uyguladık. İndirim kodumuz sayesinde çok güzel bir indirim aldık. Şimdi kart bilgilerini girip ürünü alabiliriz.
Ah!
İyi misin? İyi misin? İyi misin? Bir şey yok, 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 bir şey yok. Vallahi bir şey yok. Durmadım, fren yaptırmadım. Bir şey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ah, bacaklarımı hissetmiyorum galiba, belden altın felç oldu.
Nasıl ya?
Galiba bundan sonra işe yemeyeceğim ve
Ya. Diyemem. Ha?
Geliyorum ben hemen.
Ben mi sağır oldum, kimse konuşmuyor ya.
Yo.
Ben günüm nasıl güzel geçti dedim.
Geçen söylediğim şey gibi çeksene bizi poliste.
Cevap vermedi.
Sana söyledim ya.
Evet.
Beni başmış.
Dayay ona götten ha.
Çok merak ettiğim bir şey var. Soldaki mesaya tam
Hatun ona yapışmış ha.
Onu Beço uçurdu herhalde oraya dedektif.
Hatun göte tapaydı ha.
İçinden sokup oradan çıkartıyor.
Seni sevdiğinden anlamalıydık da.
Beço Bey, o zaman, Sel takıntılılar aramasın mı diyorum.
Bana niye saldırdın?
Asla cevap
Özür dilerim da.
Aynen vermesin.
Sinyal yok. Airdrop'la atayım.
He, burayı diyor. Oh, <gasps> bana da ışık. Dede.
Bak. Gördün mü?
Desene kafanı kaldır diye.
Kafanı kaldır. Dede.
Hı hı. Aa, arkadaşım. Beço.
Kane çok acil. Ya şu arkada polisler seni çağırıyor da.
Ha, ne oldu?
Seni çağırıyor polisler.
Nerede? Şurada mı?
Hanımefendi, çok pardon.
Anlamadı değil mi?
Ne oldu? Yok bence fark etmedi.
Orada ama kadın yürüsün bu tarafa.
Sen çık. Ver anahtarı. Çek el frenini.
Çektim.
Ver anahtarı.
Zaten üstünde.
Bana bırak.
Şu Subnautica olmasıyla anasının amı.
En azından bundakiler kurtuldu.
Abi makıtıya kapıldı, abi makıtıya kapıldı, abi makıtıya kapıldı.
Gitti arabam.
Olsun ya, mankenler fazla kazanmıyor mu kızım? Bir şey olmaz.
Şu an bizi duyuyorsa gelmeye çalışmasın Akarsu, vallahi alır götürür.
Alırsın bir tane. Aracınız yok artık.
Onda şnorkel var, şnorkel.
Yani daha geri geri şuraya çıkarken söyleyecektim de ayıp olmasın dedim.
Ama o Ama o araba oradan çıkar çıkar o araba oradan.
Zenginsiniz falan.
Şnorkel vardı umarım.
Yani araba çıkar da vinçle falan. Zaten burada bırakılmaz.
Yani bir şey söyleyeceğim. Düz yol varken niye taşın üstü peki Beço?
4x4. 4x4.
Gördük 4x4 yemin.
Former değilim.
İyi tamam. Bu suçlu değil. Bay Beço.
Tamam. Şu an şey miyim, özgür müyüm?
Hayır, henüz değil. Buna Beço karar verir.
Hayır, özgür değilsin. Biraz senin üzerinde yapmam gereken...
Neyi yapmam lazım?
Ellerini indirebilirsin.
Teslim oluyorum.
Ellerini indirebilirsin.
İndirdim. Tamam.
Üzerinde yapmam gereken birkaç...
Neyi yapmam lazım?
Ellerini indirebilirsin.
Teslim oluyorum.
Ellerini indirebilirsin.
İndirdim. Tamam.
Üzerinde yapmam gereken birkaç sorgu var.
Dinliyorum.
Bugün sabahtan beri neler yaptığını bana söyle. Anlat çabuk.
Çabuk!
<laughs> İndir onu, indir onu, indir onu, indir onu memur Çakır.
Eyvah.
Videoya 10 saniye ara veriyoruz. Katıl butonuna basıp istediğin bir üyeliği seçip kanalımıza üye olabilirsin.
Uçmadı mı be Çakır memur Durgun? <laughs>
Ay,
Onu niye içtin?
neydi bu?
Viski.
Ay.
Aha. Sonunda güneş. Gerçi <laughs> sağ tarafımda sürekli bir parıltı vardı ama.
Ya ben söyleyecektim.
Ya.
Gerçekten tebrik ederim. Neyse ben bir lavaboya gideyim.
Hemen.
Teşekkür ederim. Daha o tarafta değil.
Gitme, gitme, gitme.
Ne oldu?
Boş ver.
Efendim?
Boş ver, boş ver.
Yok yok, gel gel zaten yok burada.
Başımı vereyim.
O tarafta değil zaten şey burada tuvalet burada gel.
Geç buradan.
Tamam, o tarafa gideceğim zaten.
He tamam.
Yani buradan dolanacaktım ama ne oldu ki?
Bu yolu uzatıyorsun, mantıksız. Bir de içerisi boş ki, ne yapacaksın içeride?
Sensin lan o.
Nasıl ne yap? Bir şey yapmayacağım. Öyle göze tutacağım. Dolanmayı seviyorum. Ne olsun istiyorsunuz ya?
İçeride köpek var. Başıboş köpek. Başıboş köpek. Bir sürü başıboş köpek var içeride.
Neden?
Saldırıyorlar.
Var mı onun üstünde?
Yok, sadece 52.
52 bakıyorum.
<laughs> 31. 52 ordu. Çetin mental. 52 ordu kalp. <laughs> Plaka çıktı diye. Hey Allah'ım ya. Wow.
Wow.
<laughs>
Ben bu yemeklere bir şeyler mi katıyorum acaba?
Adam telefondan sürekli sesli mesaj alır bir insan. Hadi gidelim, hadi yürüyüş, hadi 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 gel gel.
Gidelim. Tamam tamam.
Efsun çağırıyor da ben gideceğim.
Tamam.
Ay yeter abi, şüphe çekmeyelim daha fazla.
Oğlum şurada tuvalet var, yaptığın yere bak ya.
Çok dolaştım, görmedim ki. Sıkıştım çok. Ama Beço abim yardıma geldi ve beni kurtardı.
Ya yağmur yağıyor.
Her zaman abim benim. Kurban olurum sana.
Ne kadar güzel. Sen şey aldın mı?
Evet.
Bisiklet alacaktın kendine, yeni bir tane bisiklet alacaktın.
Aldım.
Peki sevdiğin kıza?
Alamadım. Yeni bisiklet de boyattım. Boyattım onu. Kurukslarımdan aynı renk şu an.
Hamileyse ne yapayım?
Çok iyi.
<laughs> Yani bu detayı niye veriyorsun?
Şey, sevdiğin kıza hediye alacaktın, onu alabildin mi?
<laughs> Anladım.
Aldım.
Çok tepkisi ne oldu?
Ama veremedim henüz.
Şaka yapıyorsun ya.
Şey yaptım. Ben şeyi yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ezra bak.
Nasıl?
Polis misin la?
Polis misin lan?
Oğlum Çakır polis misin la?
Polis dün diyordun.
Polis misin lan? Ha, polis dediğin güzel olur.
Polis dediğin iyi olur lan.
Büyük olur.
Polis güzel olur. Sen
Niye ben kötü müyüm da?
<laughs>
Alayım mı seni polise mukavemetten Çakır?
<laughs>
bugün biraz bedes böyle zincirli mincirli. Motorcu da. He.
O.
Bir kadın striptizci, erkek striptizci.
Tamam.
Çok iyi.
Onlar geliyor. Örnek veriyorum Beço Bey, siz cinsiyetin erkek olduğunu düşünüyorsunuz ya da kız olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet. Tamam.
Şat atıyorsunuz.
Kız olduğunu düşünüyorum.
Striptizci kim?
Tekila ya da vodka şat atıyorsunuz. Kız olduğunu düşünüyorsanız kız striptizcinin önüne bardağı bırakıyorsunuz.
Tamam bıraktım.
Böyle böyle Bıraktınız. Sonrasında siz mesela kız olduğunu düşündünüz ve cinsiyet kız çıktı. Bildiniz. Size orada artık ufak bir hediye.
Götten yedim. Hem sol götten hem sağ götten. Of acıyor da vallahi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.